Merhabalar, Akbük Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük Fevzipaşa mevkiinde denize 600 metre mesafede 286 metrekare arsa payına sahip 4+1 akıllı sistem, havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa sunumuna geldik. Evimiz <laughs> gerçekten çok güzel. Biz size tanıtmadan önce şöyle bir gezdik, baktık. Siz de çok beğeneceksiniz, buna eminim. Fiyatımızı direkt size söyleyeyim. 15 milyondan pazarlıklı. Muazzam güzellikte bir ev sunacağız şimdi size. Burada imar 20-40 olduğundan dolayı arsa 286 metre. 286 metreye çok güzel bir villa yapmışlar burada çünkü 15-30 değil. Toplamda net kullanım alanımız burada 150 metrekare, brüt 170 metrekare tekabül eden bir kullanım alanımız var. Çünkü imarımız burada yüksek olduğundan sebebiyetten dolayı böyle çok güzel bir arsamıza villa çıkmış. Tekrardan sunuma geçiş yapalım. Otopark alanındayız. Buraya tek kişilik güzel bir araç koyabileceğiniz bir otopark alanımız mevcut. Üstünü kapatmaya gerek yok. Yürüyüş yolları 60'a 120 olarak seramikle döşenmiş. Güneş kırıcılarımız burada mevcut. Hatta şöyle izah edeyim size. Güneş kırıcılarının aralarına da spot lambalar koymuşlar. Güzel bir detay olmuş. Kullanabileceğimiz burada bir bize bahçe alanı konumlandırılmış. O da 15-16 metrekare tekabül eden bir bahçe alanımız var. Bölge yapılaşmakta olan bir bölge, inşaat yapılaşması olan bir bölgede. Çehrede zaten size drone görüntülerini göstereceğiz. Güzel villalar yapıyorlar burada. Çünkü burada imar yüksek olduğu için bu metrajda arsalara yapılan villalar gerçekten büyük çıkıyor. Akbük'te yerine değişiyor yine. Sağ ol Mustafa'cığım, teşekkür ederim. Ama yok, <laughs> sesini kısalım lütfen. Dediğimiz gibi beni de bak unutturdun şimdi. <laughs> İmarımız burada yüksek olduğundan dolayı bu arsa metrajlarına gerçekten böyle büyük evler çıkıyor. Şimdi size diğer videolarımızda bahsettiğimiz gibi köşe alanlara çardak konumlandırabiliriz dedik. Çardağımız hali hazırda buraya yapılmış. Mutfak alanımız hemen Mustafa'nın arkasında. Buraya da bize muhteşem bir havuz alanı mevcut. Takribi kullanım alanımız burada 25 metrekare tekabül eden bir havuz alanımız var. Seramik tonlarını güzel seçmişler. Havuzumuza inecek bir şekilde burada bize bir merdiven alanı mevcut. Şuraya da bir jacuzzi alanı konumlandırmışlar. Buradan havuza şöyle sürüne sürüne <laughs> rahat rahat giderken, serinlerken bu kısımda yüzdükten sonra da jacuzzi alanında burada keyif edebileceğiniz bir alan olmuş, güzel olmuş. Burada oturup sohbet muhabbet edip şurada meşrubatınızı içeceğiniz, gerçekten keyif alabileceğiniz bir alan, bir ev. Lokasyon itibariyle iyi bir lokasyondayız. Yeni Ümitlere de yakın bir konumdayız. Fevzi Paşa'dayız. Gerçekten evi çok güzel değerlendirmişler. Evin dış cephe duvarlarını burada ince sıvayla yapmışlar. Ara malzemelerde böyle niş görünümlü oluklar oluşturulmuş. Aralarına da ledler dönmüş. Ledler de güzel bir ayrıntı olmuş. Tabii şu an hava aydınlık olduğundan dolayı siz inşallah görebilirsiniz bunu rahat bir şekilde. Dediğimiz gibi çok güzel bir havuz alanımız var. Yani bu metrajda bir arsaya Havuzu gerçekten muazzam bir şekilde buraya oturtmuşlar. Evimizin iskanı alınmış. Havuzumuzun ruhsatı da yasal, yani herhangi bir sıkıntımız yok. Hepsi evin tapusuna işlenmiş. Arka kısımda da burada bize kullanabileceğimiz bir ufak bahçe alanı bırakılmış. Çimler de yeni ekildiği için, dikme çim olduğu için bunlar yavaş yavaş uzuyor. Ev gerçekten muazzam dedik. Bölge yapılaşmakta olan bir bölge. Hemen burada aşağımızda 600 metre mesafede de denize yakın bir konumdayız. Buranın plajı gerçekten çok güzel. Sahte cennete yakın bir konumdayız. Didim'e zaten 5 dakika mesafedeyiz. Yanlış değil mi? Didim'e 5 dakika mesafedeyiz. Denizköy kısmı var burada. Oraya 5 dakika mesafedeyiz. Ana yola da çok yakın bir konumdayız. Burada da dediğimiz üzere de ara yürüyüş yollarımızda 60'a 120 seramik tonları kullanılmış. Binamızın dış cephesi burada ince mineral sıvı dokuyla yapılmış. Renk tonlarını da güzel çekmişler. PVC'lerimizde Pimapen marka burada beyaz tonlar kullanılmış. Ev gerçekten çok güzel. Evin içerisine geçiş yapalım. Hemen sen de beni takip et. Ben hızlı hızlı yürüyorum. Hızlı hızlı da anlatıyorum bu arada. <laughs> Dediğim gibi benim konuşma tarzım da böyle. Güzel yorumlar veriyorsunuz bana. Çok teşekkür ederim ama hani hızlı konuşayım. Yapacak bir şey yok yani. Arada böyle sakinleşmeye de çalışıyorum. Genel giriş alanımız burası. Binamız komple altyapı sistemi olarak klima ankastre tesisatları yapılmış. Hatta merkezi sistemde konumlandırılmış. Evimizde dediğimiz gibi akıllı sistem, audio marka, her şeyde burada kullanılmış. Kapı girişte bak çok güzel. Onu tanıtmayı unuttuk. Böyle güzel de bir kapı girişimizi sunmuşlar. Güneş kırılcımızı zaten bahsettik. Genel giriş kapımız burası. Burada isterseniz küçük bir cam balkonla burayı kapatabilirsiniz ama gerek yok. Çünkü burada ara bir şey olacak. Bizi daraltacak. Hiç yapmaya gerek yok. İçeri geçiş yapıyoruz. İçeri girdiğimiz zaman direkt kapı alanımıza, sen gel ben kapıyı kapatayım. Kapının arkasında böyle güzel bir vestiyer alanı yapmışlar. Gergi tavan kullanmışlar. Dekoratif olarak da çok hoş bir görüntü vermiş gergi tavan. Vestiyer alanımız burada. Kapı kenarına sağına soluna bırakmamıza gerek yok. Evimizi kontrol edebileceğimiz akıllı sistem ünitemiz dediğimiz gibi audio marka, onu da buraya konumlandırmışlar. Salona girmeden önce alt kısımda burada banyo, tuvalet alanı gerçekten çok güzel değerlendirilmiş. Merdiven altı olmuş ama gerçekten çok büyük. Merdiven sol kısımda kaldığı için yürüyüş yollarımız ki çok da geniş bir basamak kullanmışlar. Arka kısmına sabit bir cam yapmışlar. Bu ünitemiz aydınlansın diye. Duş dediğim gibi yeterli seviyede. Büyüklükte burada rahat bir şekilde alt katlarda olmazsa olmazımız banyo, tuvaletimiz ve bir emekli odamız mevcut. Salona girmeden önce ben size emekli odasını takdim edeyim. 15 metrekare tekabül eden güzel bir odamız mevcut. Hemen buraya da havuz kısmına açılan bir cam ünitesi konulmuş. Burada sabit bir tane tek camımız var. 4 kapaklı ahşap tonlarda kullanılmış bir dolabımız da mevcut. Dolap maliyetimiz de yok burada. Tavanlarımız yeni nesil ledle yapmışlar. Hatta arada spot malzeme olarak da kullanmışlar. Klima tesisat ünitemiz burada. Şimdi akıllı sistem dedik, tek tuşla evimizin bütün panjurlarını açıp kapatabiliriz. Ama şimdi ev komple açılıp kapandığı için de müteahhitimiz burayı yaparken bunları da düşünmüş. Hani sürekli hepsi açık kapı olmayacak. Buradan da arzu ederseniz kilitleyip kapatabilirsiniz. Bunları güzel detaylar düşünmüşler. Hol alanımız burada. Salondan ayrı bir alandayız. Salona şimdi geçiş yapalım. Salon zaten Muazzam özellikle bir salon yapmışlar <laughs> diyelim. 60'a 120 Icebox tonlarında seramik kullanılmış. Güzel de burada bir ara detaylar yapmışlar. TV ünitemizi konumlandırabileceğimiz alanımız burası. Klima ünitemiz hemen buraya konumlandırılmış. Avize detaylarını gerçekten çok güzel seçmişler. Mutfak alanı zaten muazzam güzellikte, devasa büyüklükte bir mutfak alanımız. Gene orta alana da bir ada tezgah bırakmışlar. Arka kısımda da dolaplarımız mevcut. Kullanılan malzeme çimstone değil mi bu? Çimstone malzeme kullanmışlar. Ara malzemeler de burada seramik. Hemen arka kısmımız açılabilen de burada evimizin aydınlatması için bir sürgülü camımız mevcut. Buzdolabı ünitemiz burada. Elektrikli ocağımızı koyabileceğimiz alan burası set üstü. Bulaşık makinemiz, davlumbazı nereye bırakmışlar? Aa yok tamam, biz burayı unuttuk ya. <laughs> Kusura bakmayın. Bulaşık makinesi, set üstü ocağımız burada. Şimdi burada yemeğimizi yaparken burada rahat bir şekilde kesmemizi, biçmemizi yapacağız. Çünkü alan gerçekten ferah. Bu kısmı da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Küçük ev aletlerini buraya boylu boyunca doldurabiliriz yani. Arka kısmında da burada dolaplarımız mevcut. Mutfak tezgahı olsun, dolap olsun, renk tonlarını gerçekten uyumlu bir şekilde yapmışlar. Tavanlar güzel bir şekilde led bir şekilde deniyor. İki tane burada sürgülü camımız mevcut. Bir tanesi havuz kısmına açılıyor, bir tanesi otopark alanımıza geçen bir kısmımız var. Isı pompası, doğalgaz altyapı sistemlerimiz de burada yapılmış. Yani arsa dediğimiz gibi 286 metre. Tavan yüksekliğimiz çok geniş. Yani camlarımız burada normal standart cam değil, tavana kadar yükseliyor yani. Sen istersen bir daha göster. Devasa boylu boyunca camlarımız var. TV ünitemiz dediğimiz gibi burası. Alt kısımda koyabileceğimiz araç gereçlerimiz burada. Burada küçük bir bize süslük bir alan bırakılmış. Ne yemi koymuşlar oraya? Yem koymuşlar. <laughs> Hemen dışarı çıkalım buradan. Yani şu alanda dediğim gibi bahsettiğim üzere de yani bizi bu kısımdan ayırabilen bağımsız bir şekilde bir kapımız var. Bu da iyi güzel bir detay olmuş. Gergi tavanı zaten söyledik. Merdiven basamaklarını görüyorsunuz. Gerçekten geniş, rahat rahat böyle çıkabileceğim şekilde. Bazı videolarda bana diyorlar senin ayakların büyük mü oğlum da ben şöyle ucuna basıyorum biraz. <laughs> Şöyle tam basalım. <laughs> Yukarı doğru devam edelim. Üst kısma çıktığımız zaman da burada güzel bir L şeklinde hol alanımız var. Buraya da korkuluklarımız yapılmış. Antrasit rengi kullanılmış. Çatı alanı kapatmışlar ama ileride açmak isterseniz de burada çatıya bir merdiven bırakmışlar. Kırık çatı var sanırım burada, öyle mi Mustafa? Kırık çatı var burada. Buradan da ileride isterseniz teras alanı yapabilirsiniz. L şeklinde gene tavan yüksekliğimiz, spot aydınlatmalarımız mevcut. Hemen ilk odamıza geçiş yapalım burada. Ebeveyn banyo tuvaletli. Yerlerimiz üst kısımda odalarda laminat malzeme kullanılmış. Arka kısmımızda gene altta olduğu gibi 4 kapaklı bir dolabımız mevcut. Avize detayları güzel olmuş. İki tane burada camımız var. Evimiz gerçekten ferah, aydınlık bir şekilde.
Salonda kullanıldığı gibi yani standart üstü burada cam kullanmışlar. Tavana kadar yüksek yani. Binamızın oturum alanı 150 metrekare, 170 metrekare de brüt alanımız var. Bu odamıza tanıttık. Hani çok rahat bir şekilde dayayıp döşeyebilirsiniz evi ferah bir şekilde. Sen istersen ebeveyn banyo tuvaletini de göster burada. Alt kısımdaki malzemelerin aynısı birebir burada kullanılmış. Duşakabinimiz, nişimiz, gömme rezervuarımız. Burada da Hilton banyo tuvaletimiz, onları da GBT marka kullanmışlar. Rezervuarları da Vizan marka. Seramikler olsun, tonları güzel seçmişler. Alt kısımda olduğu gibi de burada tuvalet alanında mineral sıvıyla tavanı sıvamışlar. Şimdi buradan çıktıktan sonra genel banyo tuvalet alanımıza geçelim. Gene bir oda büyüklüğünde, bazen böyle hani size küçük odaları tanıtıyoruz. Çocuk odası gibi burada. Burada da güzel geniş bir banyo tuvalet alanımız var. Duşakabinimiz gene niş burada. Ufak bir cam detayı bırakılmış. Gömme rezervuarımız BM marka, bunu kullanmışlar. Vizan burada rezervuar markası, GBT gene. Malzeme işçilik olsun, güzel kaliteli bir malzeme kullanmışlar. Çamaşır makinesi geleceği alan burası. Termosifonu koyacağımız alan da burası oluşturulmuş. Bu odamızdan çıktıktan sonra, pardon, banyo tuvaletten çıktıktan sonra da ikinci üst kattaki odamıza geçiş yapalım. Odalar gerçekten çok büyük. Kapımızın arkasına gene 4 kapaklı bir dolap alanımız mevcut. Odalarda olduğu gibi yerlerimiz laminat. Tavan yüksekliği zaten muazzam. Klima koyacağımız ünitemiz hemen burada. Gene güzel bir cam detayımız mevcut. O da havuza bakıyor. Çocuğumuz burada havuza yüzerken buradan da müdahil olabiliriz diyelim. Yatak başlığımız buraya gelecek. Duvar apliklerimiz de mevcut. Duvar apliklerimiz. Spotlar zaten olduğu gibi bütün evde var. Muazzam güzellikte. Ben kapıyı kapatayım. Şöyle size dolap alanını da bir göstersin Mustafa. Yani o da gerçekten çok büyük, çok ferah. Şuraya iki tane berjer bile koyabiliriz. Şifon yerimiz buraya. Klima zaten burada. Yatak başlığımız, iki tane komodinimiz güzel bir şekilde buraya sığacak. Ön kısma kadar gelmemiş. Bu güzel olmuş. Arada yaklaşık şöyle bir metre mesafe bırakmışlar. Dolap arkaya yerleştirmişler ki dolapta çok rahat bir şekilde burada giysilerinizi koyabilirsiniz. Gömme dolap yapmışlar. Raflarımız mevcut, askılıklarımız mevcut burada. Üst kısma da ayakkabı kutularımızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Prizler zaten bolca yapmışlar. Bunlar lazım oluyor. Son odamıza da geçiş yapalım. Son odamıza da girdikten sonra burada da bize bir balkon alanı. Odalar zaten çok büyük. Önce bir otopark kısmına bakan bir odamız. Yatak başlığımız hemen Mustafa'nın ona kızarken sağ olsun bana da geldi. <laughs> Dalga geçiyor bende şu an. Ben de unutmuşum sesini kısmayı. Yatak başlığı koyabileceğimiz alanımız burası. Klima ünitesi yerimiz hemen yatağımızın üst kısmına bırakılmış. Diğer odalarda olduğu gibi duvar apliklerimiz de mevcut. Gerçekten güzel bir 4+1 akıllı sistem. 286 metrekare arsa payına sahip. Bölgene yeni yeni yapılaşmalar olan bir bölgedeyiz. Hemen balkon alanında çıkalım. Buranın camları takılacak. Evimizin imarı, iskanı alınmış. Herhangi bir evrak eksiğimiz yok. Sen istersen şöyle bir çevre göster. Zaten drone görüntülerini de paylaşacağız.
Yeni yeni yapılaşmış olan bir bölgedeyiz. Yarın bir gün burada hep inşaatlar gelecek. Konum itibariyle çok güzel bir konumdayız, güzel bir lokasyondayız. Sağ kısmında gösterirsen Ano'ya da çok yakın bir mesafedeyiz. Fiyatımız 15 milyon. Evimiz 4+1. Muazzam güzellikte bir ev. Metrekaresi santim santim çok güzel değerlendirmişler. Yani 150 metrekare kullanım alanımız burada mevcut. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.